Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün spiral nasıl çizilir? Spiral çeşitleri nelerdir? Arşimet spirali nasıl çizilir? Onları göstermeye çalışacağım. Önce basit olan iki farklı spiral çeşidini sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir doğrumuzu çizelim. Bunun tam ortasından işaretliyorum. Birinci noktam ve 10 milimetre içeriden ikinci noktamı işaretliyorum. Evet. Bunun bir tanesine 1, diğerine 2 diyorum. 2 adet noktam var. Şimdi pergelimizi alıyoruz. Önce birinci noktaya batırıyoruz ve 2'ye kadar açıyoruz. Ve burada bir yarım daire çizeceğiz. Yarım daire. Evet, bu şekilde. Pergelimizi kaldırıyoruz. Bu defa birinci noktadan kaldırıp ikinci noktaya batırıyoruz. İkinci noktaya batırdık ve yayımızın ucuna kadar açıyoruz. Şimdi tekrar yarım daire. Tekrar yarım daire çiziyoruz. Biraz kalınlaştırayım. Evet. Bunu çizdik. Pergelimiz şu an ikinci noktada ve tekrar birinci noktaya batırıyoruz. Ve pergelimizi yayın ucuna kadar açıyoruz. Evet. Şimdi pergelimi birinci noktadan kaldırıp tekrar ikinci noktaya batırıyorum. Ve en son çizdiğim yayın ucuna değecek kadar açıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi spiralim oluşmaya başladı. Ve son kez bir numaralı noktaya batırıp son yarım daireyi çiziyorum. Evet. Bu şekilde en basit şekilde yapılacak spiral budur. Her bir yay yarım daire olacak şekilde çizildi. En basit spiral çizimi bu şekildedir. Bir de bunun böyle yarım daire değil de çeyrek daire çizilecek şekilde oluşturulan spiral çeşidi var. Onu görelim. Onun için de bir ön hazırlık yapalım. Birinci çizgimi çiziyorum. 70 milimetre yani 7 santimetre çizgimi çizdim. Buradan 10 milimetre içeriden bir nokta işaretliyorum. Tam 10 milimetre içeriden. Evet. İşaretledim. Şimdi bu noktadan yeni bir çizgi oluşturuyorum. Tekrar tekrar 70 milimetre uzunluğunda olacak. Bu işaretlemiş olduğum noktadan aşağı doğru yeni bir doğru oluşturacağım. Evet. Yine bu doğrumu çizdikten sonra bu dikey doğrumu 10 milimetre içeriden işaretleme yapıyorum. Ve bu çizgimi de bu işaretlediğim yerden çizeceğim. Yine 70 milimetre uzunluğunda çizdikten hemen sonra da 10 milimetre içeriden yeni bir işaretleme yapıyorum. Ve son olarak artık gönyemi T cetvelinin üzerine koydum. Ve 70 milimetrelik çizgimi çiziyorum. Evet. Şimdi bunlara birer numara verelim. 1, 2, 3 ve 4. Buraya A noktası diyelim aynı zamanda. Pergelimi bir nolu noktaya batırıyorum ve A kadar açıyorum. A noktasından tam bir çeyrek daire ya da yay da diyebiliriz. Çeyrek daire olacak kadar yayımı çiziyorum. Evet. Şimdi birden kaldıracağım. Birinci noktadan kaldıracağım. Nereye? İkinci noktaya. İkinci noktaya batırıyorum. Yine yayımın ucuna değecek kadar açıyorum. Çeyrek daire olacak şekilde yayımı çiziyorum. Şimdi 2 numaradan kaldırıyorum. Üçüncü noktaya pergelimi batırıp yayın ucuna değecek şekilde pergelimi açıyorum. Evet. Bu sefer de dördüncü noktaya pergelimi batırıyorum. Yayın ucuna gelecek şekilde pergelimi tekrar açıyorum. Yine bir çeyrek daire. Tekrar birinci noktaya geldik. Birinci noktaya tekrar batırıyorum ve yayımın ucuna kadar açıyorum. Gördüğünüz gibi artık spiralim iyice açılmaya başladı. Evet, şimdi Arşimet spiralini görelim. Bunun için eksen çizgilerimi çizdim. Yatay ve dikey. Daha sonra 5'er milim arayla, bakın 5'er milim arayla 8 nokta belirledim. Daha sonra 45 45 90 gönyemi T cetvelinin üzerine koyuyorum ve tam orijinden geçecek, şöyle tam orijinden geçecek bir doğru çiziyorum. Evet. Diğer taraftan da çizeceğiz. Onun için şu şekilde çevirdim gönyemi. Evet. Doğrularımı çizdim. Bu doğruları numaralandırmamız lazım. 1 numara, 2 numara, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi pergelimi elime alıyorum. Tam orijine batırıyorum. Evet. Tam orijine batırdıktan sonra 1'e kadar açıyorum. İlk birincisi birazcık zor olacak. Çünkü pergelimiz çok küçük bir aralıkta açılmış olduğu için pergelimi 1'e kadar açtım ve birinci noktadan birinci doğruya kadar bir yay çiziyorum. Evet. Bakın hatırlarsanız önceki uygulamalarımızda ilk birincide yarım bir daire çiziyorduk. İkinci uygulamada çeyrek bir daire, daha büyük bir yay. Şimdi ise çeyreğin de yarısı daha küçük bir yay çiziyoruz. Şimdi Tekrar orijine batırıyorum pergelimi. Bu defa 2'ye kadar açıyorum. Ve ikinci noktadan ikinci çizgiye kadar, yani ikinci doğruya kadar, eksen çizgisine kadar bir yay çiziyorum. Şimdi gelelim üçüncü noktaya. Pergelimi orijinden kaldırmadan üçüncü noktaya kadar açıyorum. Ve üçüncü noktadan üçüncü doğruya kadar bir yay çiziyorum. Bu defa da yine orijinden dördüncü noktaya kadar pergelimi açıyorum. Ve dördüncü noktadan dördüncü doğruya kadar, dördüncü doğruyu kesecek şekilde bir yay çiziyorum. Şimdi de pergelimi 5. noktaya kadar açıyorum. 5. noktadan 5. doğruya kadar pergelimi açıp çizgimi çiziyorum. Şimdi 6'ya kadar ve 6. noktadan 6. çizgiye kadar yayımı çizdim. Şimdi 7. noktaya kadar pergelimi açıyorum. Ve 7. noktadan 7. doğruya kadar yayımı çizdim. Ve son olarak pergelimi 8. noktaya kadar açıp Son yayımı, artık dairemi çizmiş oldum. Şimdi nasıl olacak peki? Bakın çizdiğimiz yaylar doğruları kesti. Bunlar bizim için bunların her birisi bizim için nokta. Burası bir nokta, burası bir nokta, burası bir nokta, burası bir nokta, burası, her birisi bizim için bir nokta. Biz ne yapacağız şimdi? Bu noktaları birleştireceğiz. Orijinden başlayarak. Ve spiralimiz oluşacak. Evet, şu şekilde başlıyoruz tam orijinden. Serbest elle çiziyoruz. Bunu pistole yardımıyla da çizebiliriz. Yani eğri şablonu dediğimiz. Biraz düz oldu.
Evet. Bu şekilde Arşimet spiralini oluşturmuş olduk. Tabii şimdi bunu biz 5'er milim aldık. 5 milimetre değil de 10 milimetre yani 1 santim alırsanız daha büyük bir eğri meydana gelecek. O da tercih meselesi. Evet, 3 çeşit spiral görmüş olduk. Bunlardan birincisi daha basit, ikincisi ise biraz daha teferruatlı ve son olarak da Arşimet spiralini göstermiş oldum. Umarım kolaylıkla her üçünü de yaparsınız. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.